Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni güzel fotoları bir araya toplayıp sizlere sunmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarda yazmayı unutmayın.
Samurai sword on my back. You don't know how to act.
Geçelim videomuza. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan çiftinin arasının bozuk olduğu, hatta Mert ve Afra'nın aldattığı gibi iddialar ortaya atıldı.
Me should relax. Me should relapse. Just kidding.
Muhabirlerin sorularını bir türlü yanıtlamayan ünlü isimler sonunda isyan etti. Saraçoğlu ve Mert Ramazan'la aşk sorusuna yani ben artık bir son nokta koymak istiyorum. Çünkü artık daha fazla gündeme gelmek istemiyorum. Konuyla ilgili sadece iş arkadaşıyız, özel bir birlikteliğimiz yok diye cevap verdi.
Stop, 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 stop.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Stop, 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 stop.
Güle güle.
Stop, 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 stop. Stop.